Tamam. Evet, bugün Ünye standındayız. Ünye Belediyesi standındayız. Sayın Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı ile birlikteyiz. Sayın Başkanım, nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok şükür.
Peki nasıl? Herhalde ilk katılıyorsunuz Ordu Tanıtım Günlerine.
Evet, ilk defa katılıyorum ben.
Ortamı nasıl buldunuz?
Ben çok beğendim, yoğun ilgi var.
Evet.
Her şey çok güzel. Hani sizi Ünye dışında burada görmek de ayrı güzel.
Siz sorana kadar ben başladım sormaya. <laughs> Evet.
Ben sorayım da sorudan kurtulayım.
Evet, buyurun.
<laughs> 14.
<laughs> Peki o zaman.
Ordu Günlerinde beraberiz.
Evet. Evet.
Ordu Günleri nasıl geçiyor?
Evet.
<laughs> Sizi görünce heyecanlandım başkanım. Yani 10 tane başkanla röportaj yaptım. Siz de biraz heyecanlandım, kusura bakmayın.
Evet. Estağfurullah.
Hemşirelerimize buradan ne söylemek istersiniz?
Evet. Tabii Ordu Tanıtım Günlerinin 14.sünün yapıldığını ifade ettiniz. Evet, doğru.
Evet.
Hakikaten, ama diğerlerine bakınca biz burada yeni bir lokasyonda bu iş yapılınca acaba dedik katılım olur mu? Yani Atatürk Havalimanı'na, bu Millet Bahçesi'ne ulaşım noktasında hemşerilerimiz, misafirlerimiz sıkıntı çekerler mi diye bir endişemiz, kaygımız vardı.
Evet. Biraz.
Ama Allah'a şükürler dünkü açılış merasimiyle beraber başlayan sürece baktığımızda ciddi anlamda ilginin olduğunu, yarın ve öbür günde aynı yoğunlukta, heyecanda bugünlerinde geçeceğini ve Ordu Tanıtım Günlerinin gene 2014.sünün de inşallah çok yoğun bir katılımla gerçekleşeceğini şimdiden hissedebiliyoruz.
Evet. Evet.
Emareler, veriler baktığımızda bugünkü katılımlar onu gösteriyor.
Evet.
Biz buradan tabii hemşerilerimizden şunu rica ediyoruz. Onlar sağ olsunlar, ilgi gösteriyorlar. Burada aynı zamanda özlem ve hasret gideriyorlar.
Evet.
Ama biz diyoruz ki sadece siz gelmeyin, komşularınızı da dostlarınızı da alın gelin diyor.
Evet. Evet, konu komşu çıkın çıkın gelin diyor başkanımız. Ben de bundan sonra inşallah 14, 15, 16 artık kaçıncı Ordu Günleri olursa hepsinde bulunacağım inşallah. İyi seyirler, teşekkür ederim başkanım.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.